Bir şeyler konuş.
Mokok ortalık. Herkes de çıkıyor ha.
Keşif bak Cenk Baba bağırıyor. He. Cenk Baba bağırıyor sana, duydun mu? He Cenk abi?
Hı.
Niye böyle tanınıyorsun?
Çok tanınıyor.
Çok gerginsin bugün biraz. Niye öyle?
Herkes maske.
Maskeyi takama.
Çıkmıyor.
İstiklal'de.
Ha, tamam.
Polisler sonra sana mokoko yaparlar.
Hı.
Maskesiz geziyorsun diye. Ne kalabalık ha. İstiklal'e bakar mısın? Önden kamerayla alayım dedim seni mi?
Heh.
Ne diyorsun şimdi, bir şey söyle.
Her taraf kalabalık Ayberk. Acaba maskeyle denize mi gideceğiz Ayberk? Ne yapacağız?
Yok bu daha suya öyle girmezsin de kumsalda öyle oturursun.
He tamam.
Taksim için bir şey söyle.
Kalabalık işte Ayberk.
Gidelim sana tişört alalım.
He.
Pantolonunu aldık, iç çamaşırlarını aldık, kemer alacağız, tişört alacağız. Başka bir şey istiyor musun?
Bakıyorum. He çerez.
Kuru yemiş, tamam. Kuru yemişini de alırız.
Bir tinerciye döner ekmek verdim bugün abi.
Nerede verdin tinerciye döner?
Harbiye.
Harbiye'de. Çok tedirginsin sanki bugün. Niye böyle Cenk abi? Gel Terkoz'a gidelim alalım abi.
Bak Ayberk.
Böyle yaparsan ama sana tabii musallat olurlar.
Tanıyorlar hepsi parfümcü.
Sen hepsini...
Ha.
<clears throat> He.
Hapçı onlar tanıyor.
Sen hepsini parmakla göster, işaret ediyorsun adamları böyle yaparsan Cenk abi.
He tamam. He.
Sana tam musallat olurlar.
Tamam.
Madam Marika nerede acaba?
Bir yerde çay şarkı söylüyordu.
Marika. Çay mı içiyor?
Çay.
Mikrofonla diyorsun.
He.
Bir şey geçelim.
Hı.
Terkoz'a gidelim. Tişörtünü alalım.
Hı.
Gel.
Kemer var mı?
Kemerini de alacağız. Orada var mıdır kemerci bakalım. Gel. Ne kalabalık İstiklal böyle. Ne kalabalık Cenk abi. Bu nedir böyle?
Ay, kalabalık Ayberk.
Evet. Yasak kalksa ne olurdu kim bilir ha?
Ay.
Geldik Terkoz'dayız.
Heh.
Abla.
Evet.
Üçü bir yerde.
Koyarsın.
Camide namaz kılmışız bu Taksim'de abla. Evet.
Evet, ben Taksim Camii'nde şükür namazı kıldım. Ve bu kesinlikle troll değildir arkadaşlar. Troll mü diyorsunuz da ben orada insanlara şöyle bir mesaj verdim. Eğer böyle bunalımdaysanız, stresteyseniz, gerginseniz, kendinizi kaybolmuş hissediyorsanız camide gidip cami herkes açıktır. Bunu ben göstermek istedim. Hani camiler kimsenin tek elinde değil. Camiler herkes açıktır. Cinsel kimliğiniz ne olursa olsun huzur bulmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız camileri ziyaret edebilirsiniz. Çok da güzel olmuş. Turistik bir cami olmuş. Efendim, güzel, mutlu hissettim kendimi. Yanımda kızım, fırıncının kızı kendisi. Fırıncının kızı kahpe gülüşlü Maria. Gül kızım.
Efendim bakın. Bu var ya bu. Arkadaşlar bu Cenk'i elimden almaya çalışıyor. Bu var ya öyle bir kahpe ki bu. Kahpe gülüşlü. Bunu baştan çıkartıyor. Ben diyorum ki Cenk benim diyorum, hayatım diyorum. Ben Cenk'i kimselere vermem diyorum. O benim ayışım, o benim hayatımın diyorum aşkı. Ama o yılan, yılan gel yılan. Yılan var ya bu yılan. Benim erkeğimi, pardon kadınımı diyeceğim. Kadınımı baştan çıkarıyor. Bu sene biz Tayland'a gideceğiz. Bülent abla sana ne yaptırsın?
Fırında.
Kaç katlı yaptırsın?
Çift katlı.
Bakın Bülent abla bak sen 81 senesinde taktırdım, biplersin burayı. Şurada da bir taktır bak. Hasret kaldım diyor. Niye hasret kaldın? Evet taktır şuna bir. Ben istemem. Benim adım Ferit, geride idare ediyorum ben. Şu nerede kız kahpe gülüşlü? Selin abla şuna da bir taktır Allah rızası için. Bakın. Diyorum ki o kadar paranız var, pulunuz var. Bülent abla, Selin abla, şunlara diyorum. Sen ne diyorsun? Çok mu seviyorsun?
Herkes aç Marika, herkes aç Marika.
Ben senin kocan mıyım, karın mıyım söyle.
Karım.
Ulan ne zaman erkek oldun oğlum?
Ha kocam kocam.
Kocam diyecekti, hatlar karıştı. Hepinize buradan kocaman sevgiler. Makara kakara yapıyoruz. İnsanlar eğlensin istiyoruz. Cenk Aslan gibi biliyorsunuz. Hep her şeyin bilincindeyiz. Biz insanlar eğlensin diye bu kılıklara giriyoruz. Şimdi dans ediyoruz hadi. Halime'yi samanlıkta bastılar. Hadi kızım bastılar. Fistanını gül dalına astılar. Oh oh aman Halimem yürü. Yürü yavrum yürü. Fistanını sürü. Şimdi de hadi titre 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 titre. Hep beraber titretiyorum. Ay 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 ay. Aman. Evet Ayberk'ciğimin kanalına kocaman öpücükler.
Marika bir şey istiyorsun.
İstiklal'le giderken alışverişte tişört almaya kime yakalandık Cenk abi?
Madam Marika.
Marika, Marika dedik yakalandık, gördün mü?
Heh. Heh.
Bizi çek dedi, çektik, bize kırmadık Madam Marika'yı.
Heh. Tamam.
Videonuzu biraz sonra yükleriz abi.
Heh. Tamam.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Onlar böyle hep böyle dolaşıyormuş. Buralar.
Bir şeyler çorba kaynasın diye mi? Bir şey çıkar diye değil mi? Abi baktım geliyorlar, yakalandık dedim Cenk abi.
İkisi de Lubunya.
He? Lubunya mı ikisi de? Diyorsun. İşi gücü rast gitsin herkesin, bir şey diyemeyiz.
Kıza kaç para verdin? 10 lira mı?
20.
İyi.
Olsun abi, ne olsun. Helal olsun. Şimdi motorumuzu alalım. Dükkana gidelim abi, tuvaletini yap.
Neyin kız abi o?
Süper falan.
He. Şimdi motorumuzu alalım abi. Kurtuluş'a doğru gidelim. Tişörtünü aldık, pantolonlarını aldık. İç çamaşırlarını aldık. Başka abi kemerini aldık.
Büyük çekmece oturuyor Ayberk.
O mu? Büyük çekmecenin kızı mı?
Heh.
He? Çok çığlık atıyor ama Cenk abi.
Evet öyle.
Utandım vallahi. <laughs> Millet dönüyor bize bakıyor Cenk abi.
İstedi bu işte, sizin evi istedi.
Aa olmaz.
Olur mu Ayberk? Ha?
Olmaz, bizim evde ne işi var? Olur mu öyle şey?
Ne?
Olmaz.
Tamam.
Bizim eve olmaz. Senden başka kimse gelemez Cenk abi.
Annen kovalar mı?
Kovala.
Tamam.
O ne çığlık çığlığa, gel kenara.
Tamam, tamam.
Taksi vurmasın bize, gel. Çığlık çığlığa bağırıyor, İstiklal ayağa kaldırdı. <laughs> Herkes kalkar ayağa. Ne öyle bağırıyor çığlıklara? Genç kız.
Oranın kızı Ayberk işte.
Evet. Olsun.